Özelliklerine devam ediyoruz. Bu sefer hacim sorusu. Cam macunundan yapılmış yarıçapı 4 cm olan küre biçimindeki cisim bozularak yarıçapı 1 cm olan küreler yapılmaktadır. Buna göre kaç tane küre yapılabilir? Bize demek istediği cam macunundan şöyle büyük bir küre çizelim. Yarıçapı 4 santimetreymiş. Bize diyor ki şu şekilde küçük yarıçapı 1 santimetre olan kürelerden kaç tane yapılabilir? O halde büyük küreyi bir hesaplayalım. Ondan sonra büyük kürenin içine kaç tane küçük küre hiç boş kalmayacak şekilde sığabilir mantığıyla düşünmemiz gerekiyor. V büyük kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp. 4 bölü 3 pi'nin yerine 3 yazarız. R küpümüz 4'müş. 4'ün küpünü alırız. Şu üçler birbirini sadeleştirsin. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. 64 çarpı 4 256 santimetre küre yapıyormuş. Küçük küreyi hesaplayalım. Yarıçapı 1 santimetre olan. 4 bölü 3 pi yerine 3 yazıyorum. R küp 1'miş. 1'in küpü. Bu işler birbirini sadeleştirirse 4 santimetre küp. Kaç tane yapılabileceğini bulmak için, yani kaç tane sığabileceğini bulmak için V büyüğü V küçüğe bölün. 256'yı 4'e bölersem sonucumuz 64 çıkar. Kaç adetmiş? 64 adet küre yapılabilirmiş. Bu sorularda bu tarz çözüyoruz.